Türkiye'de askeri yapım deyince akla iki yapım gelir. Bir Nefes, iki Dağ iki. Belki üçüncüye Sakarya Fırat'ı da dahil edebiliriz. Ama onun dışında bu zamana kadar izlediğimiz çoğu askeri yapım çöp. Hatta çöp oğlu çöp. Neyse, konumuza dönelim. Dağ iki filminin yönetmen ve senaristi Alper Çağlar geçtiğimiz gün Jahrein'le olan bir röportajında Nefes filmi hakkında konuştu.
Nefes'le ilgili ben Nefes'i izlediğim zaman beğenmiştim. Finalinde eleştirdiğim şeyler vardı. Bir yönetmen olarak vardı ama ne kadar çile çektiklerini biliyorum. Benim sınıf arkadaşlarım onda oynadı. Levent Semerci'nin inanılmaz böyle makaralarca tükenene kadar neredeyse bir buçuk sene sürdü, sürdü onun çekimi. Çok da böyle metot bir yönetmen olduğu için o oyunculara o durumu yaşattığını, çilelerini, başarılarını biliyorum. Nefes'te ben sadece sonuna doğru birazcık daha başka şeylerini bir yönetmen olarak eleştirdim ama verilen emek, verilen kalite, zamanı için inanılmaz bir öncü proje olması. Düşünsene. Nefes çıkmadan önce e, asker filmlerinin yapısı diye bir şey yok zaten. Nefes bu olayın psikolojisine odaklanan, yalnızlığına şey yapan bilmem ne.
Evet.
Nefes'in çıktığı dönem, Nefes'in çıktığı yapı birazcık daha böyle şeydi. Daha sanatsal derdi olan bir filmdi o. Finaldeki sekansı birazcık eleştiriyorum ama onun dışında mis gibi, mis gibi projedir yani.
Ya bir yönet
Nefes benim, benim akranım diyebileceğim asker projelerinden bir tanesidir. Başka da, başka da bilmiyorum yani. Hani şey böyle o kadar, o kadar özeline, o yönetmenin çektiği çileyi ve kendini bitirdi, kendini tükettiği miktarı biliyorum, anlıyorum, görüyorum.
Hissettin sen tabii kendin içinde. Evet.
Çünkü ben de belki de o kadar olmasa bile ben de bir miktarını yaşadım yani.
Eyvallah. Peki, teşekkür ediyorum.